Evren çok büyük ve gizemlerle dolu. Yüzyıllar boyunca yıldızlara bakıp merak ettik. Bu yıldızlar hangi sırları saklıyor? Erişemediğimiz yerlerde neler var? Bilgi arayışı bizim doğamızda var. Bizi insan yapan şey bu. Bugün, DeepSeek adında devrim niteliğinde bir teknolojiyle güçlendirilmiş yeni bir keşif çağının eşiğinde duruyoruz. Evrenin sırlarını çözebilecek bir araç hayal edin. Bir kara deliğin kalbine bakmayı veya yaşamın kökenlerini izlemeyi hayal edin. DeepSeek bu olasılıkları elimizin altına getiriyor. Ama aynı zamanda derin sorular da ortaya çıkarıyor. Bu keşifler evrene ve içindeki yerimize dair anlayışımızı nasıl yeniden şekillendirecek? Keşif yolculuğu nadiren düz bir çizgidir. Bükülmeler, dönüşler ve beklenmedik değişikliklerle doludur. Ancak attığımız her adımda ufuklarımızı genişletiyor ve evrenin en büyük gizemlerini çözmeye bir adım daha yaklaşıyoruz. DeepSeek sadece bir araç değil, merakımızı ve bilgi susuzluğumuzu bilinmeyene taşıyan bir gemi. DeepSeek, güçlü bir bilgisayardan daha fazlası. Çok büyük miktarda veriyi analiz etmek, gizli kalıpları ve içgörüleri ortaya çıkarmak için tasarlanmış sofistike bir yapay zeka sistemi. Geleneksel bilimsel yöntemler, genellikle bilişsel yeteneklerimizle sınırlı olabilen insan sezgilerine ve analizine dayanır. DeepSeek, makine öğrenmesinin gücünden yararlanarak bu sınırlamaların üstesinden gelir. Özünde DeepSeek verilerden öğrenir. En zeki insan gözlemcinin bile gözünden kaçabilecek korelasyonları ve bağlantıları belirleyerek dağlarca bilgiyi eleyebilir. Samanlıktaki iğneyi bulma yeteneği DeepSeek'i bilimsel keşif için böylesine bir oyun değiştirici yapan şeydir. Milyarlarca yıl boyunca galaksilerin karmaşık dansını anlamaya çalıştığınızı hayal edin. Ya da atom altı seviyedeki parçacıkların karmaşık etkileşimlerinin şifresini çözmek. DeepSeek, geleneksel yöntemlerin ayakta kalmakta zorlandığı bu veri zengini ortamlarda gelişir. Bu, bir dedektife süper güçlü bir büyüteç vermek gibi bir şey. Onlara çıplak gözle görülemeyen ipuçlarını görme olanağı sağlıyor. DeepSeek bizim gibi düşünmüyor. Duyguları, önyargıları veya önceden edinilmiş fikirleri yoktur. Algoritmalar ve istatistiksel modeller tarafından yönlendirilen tamamen analitik bir bakış açısıyla sorunlara yaklaşır. Bu benzersiz yaklaşım, DeepSeek'in evreni, insan algısının kısıtlamalarından arınmış yeni bir ışıkta görmesini sağlar. DeepSeek'in temel güçlü yönlerinden biri de öğrenme ve uyum sağlama yeteneğidir. Daha fazla veriyi işledikçe algoritmalarını geliştirir, zamanla daha doğru ve verimli hale gelir. Bu yinelemeli öğrenme ve geliştirme süreci, DeepSeek'in giderek daha karmaşık bilimsel zorlukların üstesinden gelmesini sağlayan şeydir.
DeepSeek, insan bilim insanlarının yerini almak için tasarlanmamıştır. Bunun yerine, yeteneklerimizi artıran, keşfedilmemiş bilimsel bölgeleri keşfetmemizi sağlayan güçlü bir araçtır. Bu, bizimle birlikte yorulmadan çalışan, içgörüleri ortaya çıkaran ve daha sonra keşfedebileceğimiz yeni hipotezler üreten parlak bir araştırma asistanına sahip olmak gibidir. DeepSeek, çeşitli bilim alanlarında adından söz ettirmeye başladı bile. Astronomide, evreni benzeri görülmemiş bir hassasiyetle haritalamamıza, daha önce görüş alanımızdan gizlenmiş uzak galaksileri ve kuasarları belirlememize yardımcı oluyor. Bu yeni keşfedilen netlik, kozmosa ve onun evrimine dair anlayışımızda devrim yaratıyor. Tıpta DeepSeek, karmaşık hastalıklar için yeni teşhis araçları ve tedavi stratejileri geliştirmek için kullanılıyor. DeepSeek, geniş hasta bilgileri veri kümelerini analiz ederek insan doktorların gözünden kaçabilecek ince kalıpları ve risk faktörlerini belirleyebilir. Tıbba yönelik bu kişiselleştirilmiş yaklaşımın sayısız hayatı kurtarma potansiyeli var. Bunlar DeepSeek'in ilk başarılarının sadece birkaç örneği. Teknoloji gelişmeye devam ettikçe potansiyel uygulamaları sınırsız görünüyor. İklim modellemesinden malzeme bilimine kadar DeepSeek, bilimsel araştırmaya yaklaşımımızda devrim yaratmaya hazır. Beşinci Bölüm, Yeni bir Rönesans. Teleskobun icadı, evrene dair anlayışımızda devrim yarattı. Mikroskop, mikroorganizmaların gizli dünyasının kapılarını araladı. DeepSeek'in de aynı şekilde dönüştürücü olma, yeni bir bilimsel keşif rönesansını başlatma potansiyeli var. Depremleri tam olarak tahmin edebildiğimiz, tüm şehirlere enerji sağlayacak yenilenebilir enerji kaynakları geliştirebildiğimiz, hatta insan bilincinin sırlarını çözebildiğimiz bir dünya hayal edin. Bunlar fantezi gibi görünebilir, ancak DeepSeek ile giderek daha olası hale geliyorlar. Bu yeni keşif çağı zorluklar olmadan olmayacak. Ancak potansiyel ödüller göz ardı edilemeyecek kadar büyük. DeepSeek, insan dehasının ve amansız bilgi arayışımızın bir kanıtıdır. Evrenin keşfedilmeyi bekleyen harikalarla dolu olduğunu hatırlatıyor. Altıncı Bölüm, Keşfin Paradoksu. Bilinmeyene doğru indikçe, kaçınılmaz olarak evrene ve içindeki yerimize dair temel anlayışımıza meydan okuyan sorularla karşılaşıyoruz. DeepSeek, evrenin karmaşıklığını çözme yeteneğiyle bu felsefi soruları ön plana çıkarıyor. DeepSeek, evreni yöneten temel ilkeleri ortaya çıkarabiliyorsa, bu insan sezgisinin ve yaratıcılığının bilimsel keşifteki rolünü azaltır mı? Yoksa bu temel yasaların zarafetini ve güzelliğini takdir etmemizi sağlayarak anlayışımızı yükseltir mi?
Evren hakkında ne öğreniyorsak, o kadar çok bilmediğimizi fark ediyoruz. DeepSeek'in keşifleri, şüphesiz cevapladıklarından daha fazla soru ortaya çıkaracak ve bizi bilimsel araştırmanın tavşan deliğinden daha da aşağı itecek. yedinci Bölüm, Keşfedilmemiş sularda yol almak. Büyük güç, büyük sorumluluk getirir. DeepSeek'in muazzam yetenekleri, bir toplum olarak ele almamız gereken etik düşünceleri gündeme getiriyor. Bu teknolojinin sorumlu ve etik bir şekilde kullanılmasını nasıl sağlayabiliriz? DeepSeek'e ve onun keşiflerine erişimi kim kontrol ediyor? Kötüye kullanma potansiyeli yadsınamaz. Yanlış ellere geçerse DeepSeek, otonom silah sistemleri geliştirmek veya kötü amaçlar için çok miktarda veriyi manipüle etmek için kullanılabilir. Bu tür senaryoları önlemek için net etik kurallar ve önlemler koymamız çok önemlidir. DeepSeek'in geliştirilmesi ve konuşlandırılması, şeffaflık, hesap verebilirlik ve kapsayıcılık ilkeleriyle yönlendirilmelidir. Gelişiminin ortak değerlerimizle uyumlu olmasını sağlayarak, bu teknolojinin potansiyel riskleri ve faydaları hakkında açık ve dürüst konuşmalara girmemiz gerekiyor. sekizinci Bölüm, Yarının Vaadi. Zorluklara rağmen, DeepSeek'in geleceği umut dolu. Bu teknolojiyi geliştirmeye ve yeteneklerini genişletmeye devam ettikçe, yeni olasılıkların kilidini açabilir ve insanlığın en acil sorunlarının bazılarını ele alabiliriz. DeepSeek'in iklim değişikliğine sürdürülebilir çözümler geliştirmemize, insanlığı yüzyıllardır rahatsız eden hastalıkları ortadan kaldırmamıza, hatta uzayın uçsuz bucaksızlığını keşfetmemize ve diğer gezegenleri kolonileştirmemize yardımcı olduğu bir dünya hayal edin. Bu özlemler bugün bilim kurgu gibi görünebilir, ancak DeepSeek ile gerçeğimiz olabilirler. Keşif yolculuğu hiç bitmez. DeepSeek, nesillerdir hayal gücümüzü büyüleyen gizemlerin kilidini açarak, bu yolculukta dev bir adım atmamızı sağlayan güçlü bir araçtır. Bu aracı akıllıca ve sorumlu bir şekilde kullanmak, tüm insanlığa fayda sağlamasını sağlamak bize kalmış. dokuzuncu Bölüm, DeepSeek Destanımız. İnsanlık tarihinde çok önemli bir anda duruyoruz. DeepSeek, evrene ve içindeki yerimize dair anlayışımızı yeniden şekillendirme potansiyeline sahip. İnsan dehasının ve doymak bilmez merakımızın gücünün bir kanıtı. Keşif yolculuğuna çıkarken hem heyecan hem de dikkatle ilerlemeliyiz. Evren, keşfedilmeyi bekleyen harikalarla dolu. DeepSeek, bu sırların kilidini açmanın anahtarıdır. Ancak başarısının gerçek ölçüsü, yaptığımız keşiflerin sayısında değil, bu keşiflerin bizi nasıl öğrenmeye, büyümeye ve herkes için daha iyi bir gelecek yaratmaya nasıl teşvik ettiğinde yatmaktadır. DeepSeek ile neler keşfedeceğiz? Hangi yeni gizemleri ortaya çıkaracak? Bu soruların cevapları önümüzde keşfedilmeyi bekliyor. Tek sınır, hayal gücümüzdür.